Merhaba arkadaşlar. Bugün T beş yüz akıllı saat açılımı, Facebook, WhatsApp, Instagram her türlü şey kurulumu, yani anlayacağınız mesaj gelme, inceleme yapacağız. Paketleme gördüğünüz şekilde bu şekilde geliyor. Yanında AirPod hediyeli. AirPods neyse. Yani saat alıyorsunuz. Kulaklık hediye ediyorlar. Ne gü-, yani güzel bir şey. İsteyenler olursa linkini bırakırım. Yani gördüğünüz gibi açılımını yapıyoruz. Yani güzel. Beyaz içtim beyazı var. Bunun grisi var, pembesi var, siyahı var. Beyaz sade bir renk. Evet. Güzel yani. Bakalım şarjı var mı? Oo, güzel. Size şarj olmadan gelebilir. Şarj etmeniz gerekebilir. Bakalım şarj aleti var. Şarj aleti güzel yani. U S B girişli. Evet. Nasıl şarj olur? Şu gördüğünüz iki adaptör. Şöyle gelecek şekilde içine koyuyorsunuz. Rahat bir şekilde giriyor zaten. Güzel yani. Şöyle. Evet, bantlara nasıl takılır? İlk önce buna bakalım. Herhangi bir yerden giriş yapabilir. Güç uygulayarak hafif bir şekilde bastırarak şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi kuruluma geçelim. Hmm. Facebook var gördüğünüz gibi. WhatsApp var. Twitter var. Kamera da var. Evet, Facebook'a girelim. Şimdi bir mesaj yok. WhatsApp'a girelim. Mesaj yok. Çünkü daha telefona bağlı değil arkadaşlar. Şimdi telefona bağlamak gerekiyor. Ayarları arıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ortasına tıklıyoruz. Şu üç noktaya tıklayınca arkadaşlar bakın. Set longer. Set longer.
Tıklıyoruz. Burada zaten dil seçenekleri var. Buradan Türkçe'yi bulacağız. Türkçe gördüğünüz gibi. Türkçe'ye ayarladık şu anda. Dil ayarla. Tamam. Dil Türkçe yapıldı bakın. Şimdi tarih ayarlayalım. iki bin yirmi iki üçüncü ayın on sekizi. Yani basımı çok kolay. Çok rahat yani. Kasma da yok. Bu yönden sevdim. Şimdi arama diyor. Telefon rehberi. Hah, evet arkadaşlar. Kare kod okuyucuyu bulalım. Kare kodumuzu bir okutalım. Evet. İnternet sitesine git. Google Play'den indiriyoruz. Yani sitesi çıkıyor direkt. Çok basit. Gördüğünüz gibi indi. Açıyoruz. Evet. Şu anda bağlandı mı acaba? Bakalım. Rehbere girelim. Dur. Telefon rehberi bağlanmamış. Giriş yapalım. Atla. Cihaz bağlantısı kesildi. Buradan bir giriş, Google Play üzerinden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Dur, çıkış yapmayalım. Cihazım bul. Cihaz bağlantısı kesildi. Tekrar bir kare kod okutalım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada bak. Şuna tıklıyoruz. Stil biri seçiyoruz. Daha kolay olsun diye. Aşağı iniyoruz. Bunları hemen göstereceğim zaten. Aramak. Başlat dediğinizde telefonunuzdan Bluetooth açık olması gerekiyor. Böyle diyor. Çıktı zaten direkt. Eşleştir. Şu an telefonumuza bağlandı. Hemen müziğe tıklıyoruz. Bakalım müzik açacak mı? Müzik açmadı. Peki biz kendimiz açalım buradan. Evet. Müzik çalıyor. Güzel. Değiştirebiliyoruz mu? Değiştirebiliyoruz. Sesini telefondan ayarlıyoruz. Evet, durdurabiliyoruz. Güzel. Telefona bağladık en azından. Şimdi hemen Instagram, Facebook. Instagram yok maalesef. WhatsApp var. Şimdi WhatsApp'tan mesajım olmadığı için boş. Yani telefonu bağlayınca otomatik olarak bağlanıyor arkadaşlar. Bağlayamayanlar yine yorumlarda belirtsin. Yani Facebook'tan mesaj geldiğinde gösteriyor. Sadece bu. Yani biz ekstra şey yapamıyoruz. Şimdi bakalım. Bu gerçek mi arkadaşlar? Hemen telefon çalınca bu çalışmıyor. <laughs> Veya ben beceremiyorum. Çekmiyor yani. Adım sayar, nabız, kalp atışı. Şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Hemen bak. Bileğinizi yaklaştırınca ışık var. Şu an ölçüyor.
Yani bunun pek çalışıp çalışmadığından emin değilim. Böyle kaldı çünkü. Adım sayar mevcut. Adım atıyorsunuz. Sayıyor. Sonra arayüzlerini gösterelim. Böyle. Tuşlama yaparak konuşma yapabiliyorsunuz. Sesini daha demin gösterdiğim gibi. Yani teşekkür ederim. Daha fazla öğrenmek istediğiniz bilgi için, yapamadığınız bir şey için yorumlarda belirtirseniz geri dönüş yapmaya çalışırım. Daha olmadı yeni bir video da çekebilirim. AirPods'u unutuyorduk. Hemen bunu da hediye olarak geldi bu yanında. Hemen bunu da bir açılımını yapalım. Evet, gerçekten AirPods gönderilmiş mi? Merak ediyorum. Ohoho. Dolum boş mu hemen? Oo, çok iyi. Ve dokunmatik sanırım. Evet, dokunmatik. İnanmıyorum var ya. Gerçekten başarılı. Otomatik kapanıyor mıknatıslı. Çok iyi. Ve yanında şarj aletini de gönderiyorlar. Apple girişli ve U S B girişli. Çok iyi ya. Evet. Hemen bunu da deneyelim. Pro beş. AirPods Pro beş. Yani kaliteli bir şeye benziyor. İkisini birlikte bağlantı yapabiliyoruz. Hemen müzik açalım tekrardan. Bakalım sesi nasıl çıkıyor. Bağlanmadı mı? Ne oldu? Çözemedim. Şunun bağlantısını mı kestik acaba?
Herhalde ikisinin olduğundan sıkıntı oluyor olabilir. Eşleşmeyi bitirdik. Pro beşe devam et. Çünkü saatten çalıyordu daha demin arkadaşlar. Evet. Sorunlu mu çözemedim. Bağlantıyı kesiyor ya. Şarjım yok acaba? Şarj olmuyor olabilir. Evet, bağlandı. Evet, çalışıyor. Sesi gayet başarılı. Yani ben buradan duyuyorum da videoda çıkar mı bilmiyorum. Ve konuşma da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çözdüm olayı. Tıklayınca kapatıyor. Yani gayet başarılı. Teşekkür ediyorum buradan. Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Yani son kez daha göstermek istiyorum. Şimdi bakın konuşuyorum. Konuşunca sesimi algılıyor. Değişik bir şey aslında. Teşekkür ederim hepinize.